Öncelikle hanımefendiler, beyefendiler, herkese en kalbi duygularımla selamlarımı iletiyorum. Bizim kutsal öğretimizde, kültürümüzde hayırlı olan işlerde bir araya geliniz şeklinde bir emir diyebileceğimiz bir kültürümüz var. Bugün bunun gereği olarak çok hayırlı bir cemiyetin açılış programında bulunmaktan şahsım adına, sizler adına çok memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. Turgut Bey'i yaklaşık 10 seneden beri tanıyorum. Hani şehadet eder misiniz derler. Allah hayırlı neticeler versin hepimize, hayırlı ölümler versin. Bu dünyadan uğurlarken nasıl tanıdınız diye sorarlar insanlara. Teşbihte hata olmasın. 10 seneden beri beyefendiyi tanırım. Hayırla tanırım. Bu millet için, vatan için, iyi işler için uğraşan bir insan olarak biliriz. Teşbihte yine hata olmasın. Ben kendi duygularımı söylüyorum. İlla ölenin arkasından konuşmaya gerek yok. Yaşayan insanların da zaman zaman bu dünyadaki iyiliklerini, güzelliklerini zikretmek lazım. Turgut Bey de bu minval üzere her zaman iyi olan işlerin peşinde koşan, bu ülke ekonomisi için 1 lira dahi katkım nasıl olabilirin derdinde olan, iyi işlerin, organizasyonların peşinde olan, bu ülkeye hayırlı işler yapma gayretinde olan, ağzı dualı, kalbi insan sevgisiyle olan, hemşeri canlısı, ülkesine katkıda bulunmaya çalışan, hayırlı sever bir insan olarak, bir arkadaş olarak tanıyoruz kendisini. Su bulundu, teyemmüm bozuldu diye bir atasözü var. Bizim artık bundan sonra konuşmamızın hiçbir anlamı yok artık. Baba geldi, hoca efendi geldi, bizim konuşmamızın bir hükmü yok. Bundan sonra hemen mikrofonu acilen bırakıyorum. Bu cemiyetin herkese, mahallemize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bu dualarla açılacak olan bu iş yerinin daimi olarak ülkeye katkıda bulunacağına inancımı belirtiyor. Sizleri iştiraklarından dolayı hepinize teşekkür ediyor Turgut Bey adına. En kalbi sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hayırlı, uğurlu olsun deyip Hoca Efendi'ye takdim ediyorum. Ayrıca bunu derken kendisiyle de iftihar ediyorum. O benim babam diyor ya, kısa parmak, o benim babam, veriyorum hürmetle.
Çok teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Cenab-ı Mevla biraz evvel söylendiği gibi Rabbim inşallah memleketimize, milletimize halka hizmet, hakka hizmettir. Yani Allah hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah, Bismillah, üdü'ûni estecib leküm buyuruyor. Ey kullarım bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duasız yapılan şey nedir? Mundardır. Onun için size fazla zamanınızı almayacağız. Zaten anlatılacaklar anlatıldı. Bize duamızı yapacağız inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetül muttaqine ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve tecalune rizkakum ennekum ayeti kerimenin sırrı Rabbim inşallah bu işe hayırlara vesile olmasını nasip eylesin. Ticaretlerini ve ticaretlerimizi inşallah ticareten tabur soruna mazhar eylesin. Allah geleceklerini ve geleceklerimizi güzel eylesin. Böyle müesseselerin adedinin çoğalmasını, halka hizmet, hakka hizmet yoluyla devam etmesini Rabbim nasip eylesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden hoşnut razı olsun. Bu Turgut kardeşimize ve yandaşlarına Rabbim kötü gün göstermesin. Hepinize, hepimize dualarını kabul eylediği kulların listesine Rabbimizin dualarımıza dahil eylesin. Bu ay biliyorsunuz Rebiülevvel ayı, aynı zamanda Rebiülevvel'in 18. günü. Yani duaların kabul olduğu, zulmün yok olduğu, haksızlığın ortadan kalktığı bir gün. Ben öyle inanıyorum ki Allah Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diğer ayet-i kerimesinde ben bir kuluma bir şey murad edersem hizmeti ayağına getiririm diyor. Ben buna inanıyorum ki bu kardeşimiz, Turgut kardeşimiz ve yandaşları bu işi Rebiülevvel'in 18 gününe hesaplamış değiller. Allah öyle istediği için bugüne denk geldi. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. El Fatiha.
Evet değerli misafirlerimiz, sizleri şöyle alalım efendim. Değerli Emniyet Müdürümüz, buyurun efendim. Şöyle makasınızı verelim. Değerli hocam buyurun. Turgut Bey, buyurun efendim. Efendim şöyle verelim sizlere. Makasımız çok efendim. Buyurun, buyurun. Buyurun efendim, bir tane daha veriyoruz şöyle. Beyefendi buyurun. Evet, acele etmiyoruz efendim. Kareleri alalım. Acele etmiyoruz efendim. Evet, gülümseyin efendim. Kalite gruptasınız. Ya Allah bismillah. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Herkese ama herkese kalite gruba bekliyoruz efendim. Bugün Tiki Halı'da olay var.
It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this here's gonna be called Calle Ocho. Que hola Gata, que hola Omega, and this how we gonna do it.
Haydi bakalım herkese ama herkese buraya bekliyoruz efendim. Burada olay var. Bugün burada olay var. Haydi bakalım, iddia ediyoruz bu fiyatlar hiçbir yerde yok. İddia ediyoruz bu fiyatlar hiçbir yerde yok. Piyasanın çeyrek fiyatına halı veriyoruz. Eskiyi getirin, yeniyi götür diyoruz. Eskiyi getirin, yeniyi götür diyoruz.
Nerede oturuyordunuz? Göktürk. Kemerburgaz. Oo. Merter'de oraya geçti.
Evet, değerli misafirlerimiz ikramlarımıza yararlanabilirsiniz efendim. Evet, kalite grup güvencesiyle Tiki Halı, Tifani Halı hizmetinize açılmıştır efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Basıyorum. Tamam lan, basıyorum bak. Kaydı durduruyorum.
It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil.
4 metrekare halı, 4 metrekare halı sadece 99 lira. Açılışa özel fiyat. 99 lira. 4 metrekare halı sadece 99 lira.
Vade farksız 12 taksit, vade farksız 12 taksite halı veriyoruz. Vade farksız 12 taksite eskiyi getir, yeniyi götür diyoruz. Eskiyi getirene yeni halısını veriyoruz. Haydi bakalım. Eskiyi getir, yeniyi götür, 12 taksit yapıyoruz. Açılışa özel fiyatlardan yararlanınız lütfen. Açılışa özel fiyatlardan yararlanınız lütfen. Herkesi ama herkesi buraya bekliyoruz. Bugün burada her şey ama her şey sizler için sizlere özel fiyatlarla. Piyasanın çeyrek fiyatına halı veriyoruz. Herkesi Tiki Halı'ya bekliyoruz.
Dışarıda çelenkleri de çek. Kimden gelmiş bilelim.
Çektim. Çektim. Ama tek tek mi?
Hı. Sen böyle çek daha iyi.
Yok, dışarıdan ta köşeden çektim. Yeter mi? Köşeye kadar gel.
Bugün burada olay var. Bugün burada olay var. Burada halılar bugün piyasanın çeyrek fiyatına diyoruz. Çeyrek fiyatına, piyasanın çeyrek fiyatına halı veriyoruz.
Davara gider gibi giyindim ha. Hayvana gitsek bu kadar giymem ya.
Babamın adı. Telefonlarımızın sonu da müdürlüğü yaptım, evet. Yaptım. Şu anda şimdi Arnavutköy Polis Okulu'ndayım. İkinci sınıf emniyet müdürü, öğretmen emniyet müdürü olarak çalışıyorum. İşte yaza da terfi etmeyi bekliyorum inşallah. Arnavutköy Sarıyer yok. He, Sarıyer değil o. Ondan sonra.
Oğlum. Ben de çektim.
Oy dağlarım dağlarım dayma gezer ağlarım dayma gezer ağlarım. Oy dağlarım dağlarım dayma gezer ağlarım dayma gezer ağlarım. Darılmam kimselerle ikbaluma yanarım kaderime yanar. Darılmam kimselerle ikbaluma yanarım kaderime yanarım.
Gene geldi aklıma kidi ulli dağlar, kidi ulli dağlar. Gene geldi aklıma kidi ulli dağlar, kidi ulli dağlar. Güvendim dağlara şimdi ya yıkala, şimdi ya yıkala. Güvendim dağlara şimdi ya yıkala, şimdi ya yıkala.
Şu abi istiyordu.
Ettim sevdalıklar tuttum iki gözünü
Haydi bakalım, haydi bakalım, bugün burada olay var. Bugün burada olay var. Herkesi bekliyoruz efendim.
Ne oldu gülüm sana veremedim sözünü, veremedim sözünü. Ne oldu gülüm sana tutamadın sözünü, tutamadın sözünü. Ah arabam arabam vururdu kornaları, vururdu kornaları. Ah arabam arabam vururdu kornaları, vururdu kornalar. Onun da benim gibi yıkıldı dünyaları.